Arkadaşlar merhaba. Şimdi mükellefin ödevlerini inceleyerek dersimize devam ediyoruz. Mükellefin ödevlerinden ilki bildirimde bulunmaktır. Ve bildirimde bulunma sürelerini sınavda sorabilirler. Eğer bu soruyla karşılaşırsanız bunları akılda tutmak çok kolaydır. Bütün bildirimleri ikiye ayırıyoruz. İşe başlamayı bildirme ve diğer bildirimler olmak üzere. Diğer bildirimler nedir? İş değişikliği, adres değişikliği, işi bırakma, tasfiye gibi. İşe başlamayı bildirme süresi işe başlama tarihinden itibaren on gündür. Fakat diğer bütün bildirimlerin süresi bir aydır. Mükellefin ödevlerinden bir diğeri defter tutmaktır. Değerli can, defter tutmak mükellefin ödevidir. Fakat bazıları için defter tutmak mecburiyken bazılarının defter tutmasına gerek yoktur. Ve kimler defter tutmaz diye de sınavda sorabilirler. Hepinizin ilk aklına gelen, bunu duyunca ilk anımsamamız gereken, basit usulde ticari kazanç sahipleri defter tutmaz. Yani esnaf defter tutmaz. Ya da zirai kazançta köydeki basit çiftçi, stopaj yoluyla vergilendirilen kişi defter tutmaz gibi değerli can, defter tutmak mükellefin ödevi ama tutmayanlar da var. Beyanname vermek mükellefin ödevidir. Fakat burada da kimilerinin ne olursa olsun beyanname vermesi gerekir. Yani zarar dahi etseler beyanname vermeleri gerekir. Ama kimilerinin de beyanname vermesine gerek yoktur ve ikisi de sınavda karşınıza çıkabilir. Gerçek usulde ticari kazanç sahipleri, gerçek usulde zirai kazanç sahipleri ve serbest meslek kazancı sahipleri zarar dahi etseler beyanname vermek zorundadırlar. Bu üçü mutlaka beyanname verir. Peki kimler beyanname vermez? Hepsini tek tek zihninizden geçirerek bulabilirsiniz. Bunları ezberlemenize gerek yok. Mesela ticari kazançta esnaf muaflığından yararlanan kişi beyanname vermez. Ya da stopaj yoluyla vergilendirilen çiftçi beyanname vermez. Tek bir işverene bağlı çalışan işçi ücreti ne kadar yüksek olursa olsun beyanname vermez. Ama birden fazla iş yerinde çalışıyor ve stopajdan sonra kanunda belirtilen sınırı aşıyorsa evet biliyorsunuz beyanname vermelidir. Ya da tahvil ve bono sahipleri vergi öderler ama beyanname vermezler. Kaynakta kesinti yoluyla vergilendirilirler. Veya gayrimenkul sermaye iradında kira geliri stopaja maruz kalmışsa beyanname verilmez. Ama kira gelirine stopaj uygulanmamışsa o halde beyanname verilmesi gerekir. Yani beyanname vermek mükellefin ödevi, fakat kimileri ne olursa olsun vermek durumundayken kimilerinin beyanname vermesine gerek yoktur.
Şimdi belge düzenlemek ve vermek mükellefin ödevidir. Ne gibi belgeler? Fiş, fatura, gider makbuzu, müstahsil makbuzu, serbest meslek makbuzu, bunları düzenlemek, vermek mükellefin ödevi. Fiş ve fatura, daha doğrusu fatura, malın tesliminden itibaren yedi gün içinde düzenlenmelidir. Vergi incelemesinde yetkililere yardım etmek mükellefin ödevidir. Vergi levhası almak mükellefin ödevidir. Fakat asmak mükellefin ödevi değildir. Yani vergi levhasını bulundurması yeterli fakat bunu asması gerekmiyor. Eskiden herkesin görebileceği bir yere boy hizasında vergi levhasını asmak zorunluydu ama artık öyle değil. Taşınmazlar için amortisman ayırmak mükellefin ödevidir. Ya da çiftçiler için ekim sayım beyanında bulunmak mükellefin ödevidir. Ve şimdi vergi borcunu kısmen ya da tamamen sona erdiren durumlara bakalım. Bunlardan bazıları vergi borcunu kısmen sona erdiriyor, bazıları ise tamamen bitiriyor. Ve ilki ödeme. Belirtilen sürelerde, ki biliyorsunuz Türk vergi sisteminde inceledik, her bir vergide beyanname verme ve ödeme süresi farklılık gösterebiliyor. Belirtilen sürelerde ilgili yer vergi dairesine vergi borcunuzu öderseniz borç sona erecektir. Ödeme borcu tamamen sona erdirir. Ölüm durumunda sadece cezaların kişiselliği ilkesi gereği cezalar silinir. Yani yalnızca cezaları sona erdirir, borcu kısmen bitirir. Ama verginin asıl borcu ve gecikme zammıyla faizi miras kabul eden mirasçılara geçecektir. Değerli can, terkin vergi borcunun tek taraflı olarak kaynakta silinmesi demektir. Ve evet, terkin borcu tamamen bitirir. Vergi borcunu tek taraflı olarak kaynakta silmeye yetkili olansa Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır. Terkin sebepleri şunlardır. Eğer kişi doğal afette mal varlığının en az üçte birini kaybettiyse, bu kişinin böyle bir borcu olmadığına ilişkin mahkeme kararı varsa veya vergi hatası yapılmışsa ya da bu borcu tahsil etmek için katlanılacak masraflar borcun kendisine değmiyorsa, çok cüzi tutarda bir borçsa o halde vergi borcu terkin edilir. Terkin borcu tamamen sona erdirir. Takas ve mahsuba gelince vergi dairesine fazladan bir ödeme yapıldığında eğer fazladan ödenen tutar bir başka borcu tamamen karşılıyorsa değiştirirler, takas ederler. Takas borcu tamamen bitirir. Ama birebir karşılamıyorsa fazladan yatırılan tutarı borçtan mahsup ederler. Mahsup borcu kısmen sona erdirir. Affa gelince Siyasi, iktisadi, bazen de sosyal sebeplerle vergi affı uygulamasına başvurulur. Ülkemizde vergi affı uygulamasına açıkçası biraz çok başvuruluyor ve vergi affı uygulamasına bu kadar çok başvurulması mükelleflerin gelir örgütüne duydukları güvenin zedelenmesine ya da ödevlerini aksatmalarına da sebep olabiliyor. Af durumunda değerli can sadece cezalar silinir, verginin asıl borcu yapılandırılır. otuz altı aya kadar yapılandırma olur. Peşin öderseniz indirim olur. Ödeyemeyecek durumdaysanız da yapılandırmayla ödersiniz. Yanılmaya gelince, şimdi yanılma vergi borcunu sona erdirir diyoruz ama acaba ne demek istiyoruz? Ben bilmiyordum, aa, aa haberim yok benim desek borç sona ermez. Acaba yanılma hangi durumda borcu sona erdirir? Değerli can, eğer bizi yanıltan idare ise yanılma borcu sona erdirir. Hatırlayın, vergi hukukunun kaynakları içinde muktezadan bahsetmiştik. Anlamadığımız bir hususu idareye yazılı olarak soruyorduk. İdare de bize cevap veriyordu. Ve verdiği yanıt eğer hatalıysa bundan idare sorumlu oluyordu. O halde eğer bizi yanıltan idare ise, yani örneğin mukteza ile verdiği cevapla bizi yanıltmışlarsa ancak o durumda yanılma borcu sona erdirir. Yoksa bilmiyorum, haberim yoktu demek borcu bitirmez. Zaman aşımını buraya sıkıştırmak istemediğim için bir önceki derste anlattım. İki tip zaman aşımı var. Bunlar tahakkuk. Bu arada tahakkuk zaman aşımına tarh zaman aşımı da denilir. Ve tahsil zaman aşımları. Bunlar borcu eksik borç haline getiriyor. Yani borç istenemez hale geliyor. Ama ben illa ödeyeceğim derseniz alırlar tabii. Fakat onlar borcu isteyemiyorlar. Hata düzeltmeye gelince değerli can, hatalar ikiye ayrılıyor. Vergilendirme hataları ve hesap hataları olmak üzere. Açıkçası hata yapma oranı oldukça azaldı. Çünkü gelişmiş bir vergi sistemi var artık. Maliye Bakanlığı dijital vergilemeye geçeli yıllar oluyor. Sistem her şeyi otomatik olarak yapıyor. Hata yapma olasılığı oldukça düşük. Ama yine de hatalar yapılabilir. Ne gibi hatalar yapıyorlar? Ali'nin borcunu Veli'nin üstüne düşürüyorlar. Veli'nin üstüne iki kere vergi borcu düşürüyorlar. Vergiden muaf olan bir kişinin üstüne borç düşürüyorlar. Veya verginin tutarını, dönemini yanlış hesaplıyorlar. Eğer vergi dairesindekiler hata yaparsa o zaman hata düzeltme talebiyle beş yıl içinde, bakın hata düzeltme talebiyle başvurma süresi beş yıldır. beş yıl içinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'na başvurulabilir.
Pişmanlık ve ıslaha gelince değerli can, beyan üzerine hesaplanan bir vergide kişi bilerek yanlış beyanda bulunduysa, yani bunu bilerek yapıyor ödeyeceği vergi borcunu azaltmak için. Fakat idare fark etmeden bu durumu itiraf ederse mükellefe ceza kesilmez. Buna pişmanlık ve ıslah denilir. Açıklamasından da anlayacağınız üzere bu müessesenin uygulanabilmesi için verginin beyana dayanıyor olması gerekir. O halde beyan gerektirmeyen vergilerde pişmanlık ve ıslah müessesesi yoktur. Örneğin emlak vergisinde beyan usulü iki bin iki yılında kaldırıldığı için pişmanlık ve ıslah müessesesi kullanılmamaktadır. Uzlaşmaya gelince, şimdi dersin devamında vergi suçlarını anlatacağım. Öyle basit vergi suçları var ki suç bile değil, kabahat diyoruz biz onlara. Günlük yaşamda hepimizin işleyebileceği kabahatler bunlar. Ve bu ufak vergi suçlarını işleyenler vergi dairesiyle uzlaşıp cezalarını indirebiliyorlar. Vergi dairesiyle uzlaşıp cezaları indirttikleri ölçüde borç sona erecektir. Ve uzlaşma talebiyle vergi dairesine başvurma süresi otuz gündür. Lütfen dikkat edin. Hata düzeltme talebiyle Hazine ve Maliye Bakanlığı'na gidilir fakat uzlaşma talebiyle vergi dairesine gidilir. Mahkeme kararlarına gelince ünite sonunda vergi yargısını da anlatacağım. Borcunuza ilişkin yargıya başvurursunuz ve mahkeme evet senin böyle bir borcun yoktur derse yoktur, bitmiştir, borç sona ermiştir. Mahkeme kararı borcu tamamen bitirir. Ama mahkeme aleyhinizde karar verirse bu senin borcun ve ödeyeceksin diye aleyhinizde çıkan mahkeme kararının size tebliğinden itibaren bir ay içinde borcunuzu ödemeniz gerekir. Mücbir sebep durumlarını medeni hukuk derslerinizden bilirsiniz. Değerli can, mücbir sebep varsa süreler durur. Sürelerin işlemesi durur. Dolayısıyla mücbir sebep ortadan kalkana kadar süre işlemez. Yani ceza işlemez. Cezalar ölçüsünde borcu sona erdiren durumdur. Kamu alacağını güvence altına almanın yollarını inceleyeceğiz. Devlet alacağını güvence altına alabilmek için bazen icrai yollara başvurabiliyor. Bunlar nelerdir bakalım. İlk ikisi ihtiyati haciz ve ihtiyati ödeme. Bu arada bazen kaynaklarda ihtiyati ödeme yerine ihtiyati tahakkuk da yazarlar. Şimdi bir kişinin vergi borcunu ödemeyeceğine dair deliller varsa, göstergeler varsa ihtiyati haciz ve ihtiyati ödeme yoluna gidilebilir. Fakat bu uygulamalar kişinin kendisini, ticari itibarını, ailesini rencide edecek uygulamalardır. İşte bu yüzden bir kişi hakkında ihtiyati haciz ödeme kararı alındığında kişi kararın kendisine tebliğinden itibaren on beş gün içinde vergi mahkemesine itiraz edebilir.
Ve vergi mahkemesinin de bu itirazı on beş gün içinde karara bağlaması gerekir. Deseniz ki ülkemizde yargı süreci bu kadar hızlı mı ilerliyor? Yani otuz günde mi sonuçlanacak? Hatta eskiden yedi gün içinde itiraz edilip yedi gün içinde sonuçlanırdı. Vergi mahkemelerindeki iş yoğunluğu dolayısıyla süre uzatıldı. on beş gün içinde itiraz ediyor, on beş gün içinde sonuçlanıyor. Gerçekten otuz gün içinde tamamlanmış olur. İdari yargı adli yargı gibi değildir. İdari yargıda konular genellikle dosya üzerinden görüldüğü için süreç daha hızlı ilerler. O halde bir kişi hakkında ihtiyati haciz ve ödeme kararı çıkarsa kararın kendisine tebliğinden itibaren on beş gün içinde vergi mahkemesine itiraz edebilecektir. Teminat isteme veya kefil göstermede itiraz yolu düzenlenmemiş. Çünkü burada rencide edecek bir durum yok. Yani mal varlığınızı teminat göstermeniz ya da birini kefil göstermeniz isteniyor. Şimdi siz ödevi yerine getirecekseniz eğer teminata ve kefile bir şey olmayacak. Ama ödevi yerine getirmiyorsanız devlet alacağını güvence altına alıyor. Bunlarda itiraz yolu yoktur. Rüçhan devletin öncelikli alım hakkıdır. Herhangi bir iflas durumunda devlet bütün alacakların önüne geçer. Önce devlet alacağını alır, kalırsa diğerleri paylaşır. Devletin herkesten önce öncelikle alım hakkı vardır. Buna rüçhan hakkı denilir. Peki başka, yani kamu alacağını güvence altına almak için başvurulan başka müesseseler var mı? Şu ikisi çok önemli değerli can. Gecikme faizi ve gecikme zammı uygulamaları var. Gecikme faizi ve gecikme zammı arasındaki benzerlik ve farklılıklar tıpkı daha önce gördüğünüz tahakkuk ve tahsil zaman aşımı arasındaki benzerlik ve farklılıklara benziyor aslında. Gecikme faizi vergi usul kanunda düzenlenirken gecikme zammı amme alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanunda düzenleniyor. Amme alacakları kanunu ödemeye ilişkin hususları düzenlerdi. Demek ki gecikme zammı ödemeye ilişkindir. Bir de bir hususa dikkatinizi çekmenizi çekmek isterim. Şunların hepsi de ödemeyi güvence altına alan yollar, öyle değil mi? Dolayısıyla bunların tamamı da amme alacakları kanunda düzenlenmektedir. Değerli can, farklı kanunlarda geçseler de ikisinin de aylık oranı aynıdır. Şu anda aylık gecikme faiz ve zammı oranı yüzde dört nokta beştir. Peki ikisinin birbirinden farkı ne? Fark şöyle: bir kişi beyannameyi geciktiriyorsa, yani verginin tahakkukunu geciktiriyorsa faiz işler. Beyannameyi vermiş, vergi kesinleşmiş ama ödemeyi aksatıyorsa zam işler. Dolayısıyla bir alacak için aynı anda hem faiz hem zam işlemez. İki ihtimal var çünkü. Ya beyannameyi geciktiriyordur bu alacak için ya da ödemeyi geciktiriyordur. Beyannameyi geciktiriyorsa faiz, ödemeyi geciktiriyorsa zam işleyecektir.
Peki devlet alacağını korumak için bütün bu uygulamalara başvuruyor da mükellefi korumuyor mu? Belki mükellef gerçekten borcu ödeyemeyecek durumda. Belki borcu ödemek mükellefi ve ailesini acize düşürecek. Mükellefi korumanın bir yolu yok mu acaba? Devlet diyor ki yo rica ederim, var tabii. Ben mükellefi de koruyorum. Gerçekten koruyor mu bakalım. Değerli izleyicilerim, mükellef yazıyla istemiş olması şartıyla bunu vergi dairesinden yazıyla talep etmesi gerekiyor. Kamu alacağının tahsilini otuz altı ay sonrasına kadar erteletebilir. Biz buna tecil diyoruz. O halde devlet diyor ki bakın bütün bu uygulamalarla kendimi koruyorum ama tecille de sizi koruyorum. Fakat tabii burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Paranın bugünkü değeriyle otuz altı ay sonraki değeri bir değil. İşin içine tecil faizi giriyor. Faiz oranı çok yüksek. Yıllık tecil faizi şu anda yüzde kırk sekiz. Değerli izleyenler, dolayısıyla pek de kullanılası bir müessese değil aslında. Ve aslında isterseniz uygulaması da yok. Yani kanunda bu düzenleme geçiyor, ben anlatıyorum, sınavlarınızda karşınıza çıkabilir. Fakat bir vergi dairesine mükellef tecil talep ediyorum diye gitse, vergi dairesi zaten tecil uygulamamız yoktur diye yanıt verecektir. Yani uygulaması yoktur ve akıl sahibi hiç kimsenin bu yola başvurmaması gerekir. Çünkü ülkemizde zaten düzenli aralıklarla periyodik olarak vergi affı çıkıyor. Şimdi vergi affı uygulamasında eğer o an peşin ödeyebilecek durumdaysa mükellef indirim yapıyorlar. Ödeyemeyecek durumdaysa otuz altı aya kadar yapılandırıyorlar. Dolayısıyla ortaya atılıp bu kadar faiz ödemeye gerek yok. Kimse bunu tercih etmeyecektir. Dediğim gibi zaten vergi daireleri de bu uygulamayı kullanmamaktadır. O halde kamu alacağını güvence altına almanın yollarını da incelemiş olduk arkadaşlar.